Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyorum. Bu videoda kripto paraların temel analizi nasıl yapılır? Bu konuya değineceğim. Esasında çok pratik bir yöntemi var ama öncelikle bir giriş yapayım müsaade ederseniz. Kripto paraların arkadaşlar hepsi birer yazılım projesi. Yani bilgisayarda kullandığınız Excel gibi, Word gibi ve programlama diliyle yazılmış bir paket, bir exe dosyası ne amaçla yazıldıysa o amaca hizmet ediyor. Her yazılım projesi arkadaşlar bir sorunu çözmeyi veya daha önce çözülmüş bir sorunu daha kolay, daha hızlı, daha ucuz olarak çözmeyi hedefler. Peki bu yazılım projesi nasıl başlar? Arkadaşlar bakın böyle başlar. Bu çözümün anlatıldığı, çalışma prensiplerinin vurgulandığı, projenin gelişim safhaları ile mimari katmanlarının, finansal planlamalarının, zamanlamanın, ilave olarak altcoin arz burn takviminin ve dağıtım planlanmasının açıklandığı bir belgede yazılır. Bu belgeye white paper denir. Bu belge genellikle İngilizce, bazen de değişik dillerde de yayınlanır. Google'a yazarsanız White Paper Bitcoin, White Paper Cardano bulursunuz, önünüze çıkacaktır. Öncelikle arkadaşlar bu white paper hazırlanıyor ve yapılan planlama yatırımcılara, spekülatörlere anlatılarak I C O ile I C O ne? Initial Coin Offer. Para toplanıyor. Diyor ki ben bu işi yapacağım. Bu program başarılı olacak ve tamamlandığında ben beş dolardan satmaya başlayacağım altcoin'imi. Gel şimdi sana elli sentten satayım. Tabi bu arada bir de aracılık edenler var bu işe. Kanallar teklif geliyor. Diyor ki bunu duyur. Senin kanalından verdiğimiz linkle gelenlerden topladığımız paranın yüzde onunu yüzde on beşini sana verelim. Bana da geldi bu şekilde çok teklif. Hiçbirini kabul etmedim. Neden? Çünkü arkadaşlar o white paper'ı incelemek ve ona bir not vermek, değerlendirmek her baba yiğidin işi değil. Neden derseniz bakın buna bir kısaca değinmek istiyorum. Dediğim gibi genellikle İngilizce. Belki daha sonra para sürüldü, proje gerçekleştirildi. Ondan sonra elde edilen büyük kaynaklarla değişik dillere de tercüme ediliyor. Fakat ilk başta İngilizce. Ve bu bir teknik İngilizce arkadaşlar. İngilizceye çok iyi hakim olacaksınız. Yetmez. Yetmez. Yazılım diline çok iyi hakim olacaksınız. Bu şu demek arkadaşlar, bir yazılım dilini bilmek değil. Değişik yazılım dillerini mimari katmanlar konusunda şu katmanı şurayla, bu katmanı bu dille yazacağız dedikleri zaman bunu da değerlendirebilmeniz lazım. Bu da yetmez. Bir de altcoin'lerde biliyorsunuz arkadaşlar farklı farklı sektörlerde oluşuyor. Mesela bir kısım yapay zeka, bir kısım işte merkezi olmayan finans vesaire vesaire. Değerlendirilecek olan white paper hangi sektördeyse o sektörde daha önce çıkmış olan kripto paraların nasıl çalıştığını da bilmek lazım ki white paper okuduğunuz zaman orada bir boşluk gerçekten var mı? Orayı dolduracak mı? Bunu değerlendirelim. Dediğimiz gibi white paper hazırlandı. Yapılan planlama yatırımcılara, spekülatörlere anlatıldı. I C O ile para toplandı ve toplanan para ile planlandığı şekilde çalışmalar başlayarak proje gerçekleştiriliyor. Peki proje eğer gerçekleştirilemezse I C O'da toplanan paralar ne olur? Çöp. Burada white paper değerlendirmesinde ekibin tamamının tecrübesi ve profesyonelliği önemlidir. Zamanlama analizi doğru mu? Finansal olarak yatırım planının ayakları yere basıyor mu? Uygulanabilir mi? Bunlar çok önemli. Bir kripto para, yeni bir kripto para, bir başka kripto paranın önemini azaltabilir veya artırabilir. Bunu da değerlendirebilmek lazım. Bütün bu nedenlerle arkadaşlar kripto para seçimine özen gösterilmeli. Doğru kripto parayı seçmek çok önemli. Kripto parayla aldığımız kripto parayla ilgili gelişmeleri, haberleri takip etmeliyiz arkadaşlar. Peki Şu anda kripto para sayısı kaç? Arkadaşlar şu anda on binden fazla kripto para var. Bunun yüzde doksan beşinden fazlası çöp. Hatta yüzde doksan sekizi çöp diyebilirim. Dolayısıyla kripto para seçerken hep bunlar aklınızda bulunsun. Sosyal medya her taraftan altcoin önerisi geliyor. Şunu al, bunu al. Peki nasıl, ne yaparak ben doğru altcoin'i seçebilirim? Arkadaşlar burada kritik kelime white paper analizinin yapılması. Ben yapamıyorum. Evet ama yapan siteler var. Bunların değerlendirme sonuçlarını kullanarak doğru altcoin'i seçebilirim. En azından hata yapma ihtimalimi çok düşürürüm. Çünkü yüzde doksan beş yazıyor. Bakın bunu yüzde doksan sekiz yapıyorum hiç çekinmeden. E, böyle o yüzde doksan sekiz olunca benim doğru altcoin'i white paper değerlendirmesi yapmadan doğru altcoin'i seçme ihtimalim ellide bir. Yani yüzde iki sadece. Ama white paper değerlendirmesi yaparsam doğru altcoin'i seçme ihtimalimi yüzde doksanın üzerine alırım. Hatta yüzde doksan beşin belki de üzerine alırım. Hadi gelin white paper değerlendirmesi yapan siteler neymiş, nasıl yapıyorlarmış bir de onlara bakalım. Bakın arkadaşlar, Wikirating nokta com List of Crypto Rating Agencies diye bir web sitesi. Ve bu web sitesinde bakın dokuz tane kripto ve token analizi yapan, white paper değerlendirmesi yapan farklı web sitesi. dokuz tane farklı. Bunların her birinin üzerine tıklayarak gidip bunların sitesindeki değerlendirmelerden yararlanabilirsiniz. Bir de bu sitenin kendisi Wikirating nokta com List of Crypto Assets by Rating diye bu site kendisi üç farklı kripto para değerlendirmesi yapan sitenin notlarını birleştirmiş durumda. Bunlar Waze Crypto Rating, Token Insight ve Base Rank. Peki ben ne yapıyorum? Benim yaptığım işlem şu.
Birazcık hazıra konuyorum. Niye? Üç tane site benim için yeterli arkadaşlar. Bakın, bakın üç sitenin yaptığı bu değerlendirme sonucunda notlarını burada birleştirmiş. Peki geliyorum. Buraya tıklıyorum. Tıkladığım zaman bakın en yüksek not alanlardan itibaren sıraya dizdi. İşte A A, A artı, A, A eksi diye devam ediyor. Bunlar en üsttekiler, en iyiler. Her bir değerlendirmenin alt kriterleri. Bakın Bitcoin A A almış genel değerlendirme notu olarak. Base Rank buna seksen beş vermiş. Token Insight A A vermiş ve Waves Crypto A eksi vermiş. Bunun gibi mesela Ethereum bakın A almış. Base Rank B seksen beş, Token Insight A, Waves Crypto Rating B vermiş. Bu değerlendirmenin de detaylarını gidebilirsiniz arkadaşlar. Bakın Waves Crypto Rating'in sitesinde kriptoya tıklayınca kripto ratingler geldi. Demin dedim Ethereum'un notu B. Peki bu notun dökümü nasıl? Bakın arkadaşlar, Technical Adoption Grade diye bir not var. Buna B vermiş. Market performansına da A eksi vermiş. İkisi birleşince B yapmış. Bitcoin'de bakın her iki notta A. Mesela Binance Coin'de C plus, C artı. Neden? Technical Adoption Grade C artı, Market performansı B eksi. Dolayısıyla sonuç olarak not C artı oluyor. Solana'da Technical Adoption Grade B, Market Performance Grade A ve sonuç B artı. Arzu ederseniz tek tek, arzu ederseniz üç sitenin birden verdiği notları kullanarak mesela sadece Base Rank, Base Rank'in en yüksek not verdiği siteler burada. Bakın sadece Token Insight, işte Token Insight'ın en yüksek not verdiği altcoin'ler burada. Ve sadece Waves Crypto Rating derseniz bakın işte onları da buradan buluyorsunuz. Peki nasıl yapacağım hoca? Yazıyor bana e, WhatsApp'ta şurada arkadaşım şunu al demiş. Arkadaşlar yapılacak iki şey var. Bir, eğer o altcoin'in sadece kodunu biliyorsanız kodunu buraya yazarsınız. Bakın search hanesine kodunu yazarsınız. Ada çıkmadı. Bunun gelirsiniz Google'a Ada Coin dersiniz. Bunun acaba Tam ismi ne? Bunu öğrenmek lazım. Bakın A D A Coin diye girince Cardano'ymuş. Öyleyse döndüm, geldim buraya ve şu search kısmına A D A değil Cardano yazdım. Enter'a bile basmadan bakın Cardano'nun notu geldi. Neymiş Cardano'nun notu? Genel notu üç B, gayet güzel. A'dan sonra gelen değer ve Base Rank B altmış beş vermiş. Base Rank'in notları bu şekilde. Token Insight üç B vermiş. Waze Crypto B vermiş. Waze Crypto'nun notlarından C eksiye kadar gayet güzeldir. Zaten oraya kadar notların zemin rengi yeşildir. Ondan sonra turuncuya döner. Token Insight'ta da A ve B B B gayet güzeldir. iki B veya tek B artık zayıflamaya başlar, turuncuya döner. Token Insight'ta da elli beşin altı, B elli beşin altı zayıftır. Arkadaşlar, Wikirating nokta com isimli bu site sürekli güncellenir. Bakın şurada derecelendirmelerin son yapıldığı tarih yazar. Bakın en son mesela otuz bir Ocak iki bin yirmi dörtte yapılmış. Sürekli olarak bu tarihler değişir. Ve bir altcoin'in notu yüz üzerinden yetmiş beş iken bir sonraki değerlendirmede seksen beş olabileceği gibi altmış beşe de düşebilir. Onun için eğer kripto paralarla ilgili işlem yapacaksanız bu veya buna benzer sitelerin takip edilmesi gerekir. Buradaki altcoin'leri listelemeye kalksanız yüz yüz yirmi civarında arkadaşlar altcoin çıkar. Daha fazla çıkmaz. Bu altcoin'leri de derseniz ki arkadaş günlük on milyon dolardan fazla hacmi olsun. Pat diye kırka otuza düşer. Dolayısıyla kripto paralar sizin için on binlerce altcoin'in olduğu bir karanlık ortam olmaktan çıkar ve önünüzü görmeye başlarsınız. Bir diğer konu da arkadaşlar teknik analizin öğrenilmesidir. YouTube kanalımda oynatma listelerinde on sekiz ayrı grup halinde yüz elliden fazla video, eğitim videosu sizi bekliyor. İzleyin ve teknik analiz bilginizi geliştirin. Umarım videodan faydalanırsınız. Bu linkleri videonun açıklamalarına da bırakacağım arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenin, kanalıma abone olursanız videoları erken izleme avantajına kavuşursunuz. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.